Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili dostlar, Osman ARSLANTAŞ'la Kur'an'ın anlamıyla buluşmak ismini verdiğimiz programımıza başlamış bulunmaktayız. Ya Rabbi göğsümü genişlet, işimi kolaylaştır, dilimden düğümü çöz. Evet, bugünkü dersimiz inşallah Rahman Enbiya suresi olacak ki Enbiya suresi adını, bu surenin adı içindeki bir ayetten alınmamış. Fakat birçok peygamberin, Enbiya'nın kıssasına değindiği için Enbiya adını almıştır. Bununla birlikte yine de sembolik bir isimdir diyoruz. Nüzul zamanı olarak ise hem surede ele alınan konu hem de üslubu surenin Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke hayatının 3. safhasında indirildiği gösterilmektedir ki özellikle En'am suresinde ne demiştik? 4 safha var. 4 safhanın birincisinde yok sayma, ikincisinde garip kuraba, fukara olanları, onların işkenceye uğratılması, üçüncü safhada ise artık işkencelerin en üst seviyeye gelmesi, hatta o garip kurabanın öldürülmesi aşamasına gelinmesi ve Müslümanların arayış içerisine girmesi, Taif'e hicret için müracaat edilmesi, Habeşistan'a hicret için gidilmesi ve nihayetinde Şibi Ebu Talip'teki Müslümanlara uygulanan 1,5 yıllık aşırı baskı, ekonomik, siyasi, her türlü kız alıp verilmeyecek, yiyecek verilmeyecek. Aynen Gazze'deki uygulanan ambargonun aynısı, 2 yıl boyunca uygulanan ambargosunun aynısı, tabiri caizse 3 aşağı 5 yukarı aynı şekilde ne yapılıyor? Peygamber Efendimizin şu anki evinin bulunduğu kısmın arkası olan Ebu Talib'in mahallesinde, Şib'inde aynen Müslümanlara ne yapılıyor? 300 küsür kişilik Müslümana o ambargo aynen tatbik ediliyor. İşte o aşamada indirilmiş olan bir sure-i celile, Enbiya suresi. Konu ve başlıklarını şu şekilde inceliyoruz ki bu sure indirildiği dönemde Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile Mekke'nin ileri gelenleri arasında gündemde olan çatışmaları ele alır ve peygamberler tevhid ve ahiret ile ilgili şüphe ve itirazları cevaplandırır. Yani peygamberlere tevhidin ne demiştik? Dinin 3 sac ayağı var. Tevhid, risalet ve mead konusu ki bununla ilgili özellikle şüphe uyandırıyorlar ki bu şüpheleri o risalet müessesesiyle ilgili, tevhidle ilgili ve ahiretle ilgili onlara cevap niteliğinde olan ne yapıyor? Bir sure-i celil oluyor. Evet. Ve Allah Resulü bu surede aynı zamanda Mekke'nin ileri gelenleri de Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme kurdukları tuzaklar nedeniyle azarlanmakta ve kötü amellerinin sonuçları ile de ne yapmaktadır? Uyarılmaktadırlar. Ki onlara davete karşı takındıkları ilgisiz ve sert tutumdan, üsluplarından dolayı vazgeçmeleri tavsiye edilmektedir ki surenin sonunda ise onların bela ve felaket diye niteledikleri kimsenin onlara bir rahmet olduğu, rahmet olarak geldiği ne yapılmaktadır? Söylenmektedir diyoruz. Evet, ilk 47 ayetimizde konu bütünlüğü açısından ilk 47'deki ayetler şu şekildedir. Özellikle kafirlerin bir insanın peygamber olamayacağı ve bu nedenle de Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi peygamber olarak kabul edemeyecekleri konusundaki itirazları ne yapılmaktadır? Reddedilmektedir diyor idik ve bununla ilgili ayetler ne yapılıyor? İlk 47. ayetimizde inceleniyor, irdeleniyor. İnşallah onu anlamaya ve anlamlandırmaya gayret sarf edelim diyoruz. Evet. Enbiya suresinin ilk ayetinde Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diye başlıyoruz. Beni yoktan var edip üstün yeteneklerle donatan ve kulluk göreviyle yeryüzüne gönderen sonsuz şefkat ve merhamet sahibi Yüce Rabbimin adıyla onun verdiği güç ve yetkiye dayanarak ve yalnızca onun adına okuyor ve söylüyorum diyoruz. Ve ilk ayetimiz, insanların hesaba çekilme vakti iyice yaklaştı. Fakat onlar umursamaz bir tavır içindeler. Yani an be an yaklaşmakta olan tehlikeye karşı hala, hala umursamaz bir tavır içindeler ve bu yüzden gerçeklerden inatla yüz çeviriyorlar. Öyle ki 2 ile 3. ayetimizde onlara ne zaman Rablerinden yeni bir öğüt ve uyarı içeren bir sure veya ayet gelse onu ancak alay alarak ve eğlenerek dinlerler. Yok sayarlar. Yani gündemi değiştirirler tabiri caizse. Çünkü kalpleri para, makam, şöhret gibi dünyalıkların hırsıyla yanıp tutuşan ve bencillik, kibir, inat ve haset duygularıyla dolup taşan o kalpleri hiçbir ahlaki sınır tanımaya yanaşmadığı için tamamen zevk ve eğlenceye dalmıştır. İşte bu yüzdendir ki hakikati kabullenmeye bir türlü yanaşmayan bu zalimler, Kur'an'ın herkes tarafından benimsenmesini engellemek için de kendi aralarında fısıldaşarak dediler ki, bu adam, yani okuduğu o büyüleyici sözlerle insanları sarsıp tüm benliklerini derinden etkileyen bu adam, sizin gibi ölümlü bir insandan başka nedir ki?
Şimdi siz onun sözlerini dinleyip de göz göre göre büyüye mi kapılacaksınız? Yani bize göre bu Kur'an mutlaka büyü ürünü bir sözdür. Yoksa okuma yazma bile bilmeyen bir insanın böyle harikulade sözler söylemesi başka türlü nedir? İzah edilemez diye akli bir yorumla karşı dikiliyorlar. Benim Rabbim de ki diyor, bunun üzerine Resul sallallahu aleyhi ve selleme düzelttikleri gizli toplantılarla kurdukları sinsi komplolarla Müslümanları yıldıracaklarını veya yıldırabileceklerini, Allah'ın nurunu söndürebileceklerini sanan bu zalimlere seslenerek, hitap ederek de ki, benim Rabbim dedi, yerde ve gökte söylenen bütün gizli ve açık sözleri bilir. Çünkü o her şeyi işiten, her şeyi bilendir. Kemal sıfatlarla muttasıf, noksan sıfatlardan münezzeh diyorduk ya hani, her şeyi ne yapar? Duyan ve gören ve bilendir. Ve işte Rabbim zalimlerin komplolarını da açığa çıkarıp yerle bir ediyor diyoruz. Ve 5 ile 6. ayetimizde ise yine hitapta bulunuyor kafirler, diyor ki Kur'an'ın kitleler üzerindeki etkisini kırabilmek için olmadık iftiralar attılar fakat her defasında kendi iftiralarını kendileri de beğenmeyerek fikir değiştirdiler. Hani diyordu ya, düşündü taşındı, kahrolası yine düşündü taşındı. Ki aynen öyle. İlk önce Muhammed'in bu söyledikleri aslında karma karışık hayallerden ibarettir dediler. Sonra da yok yok, bu kadar mükemmel sözlerin hayal ürünü olduğuna kimseyi inandıramayız. Onu bilinçli olarak uyduruyor diyelim. Yani önceki şeyinden vazgeçip onu bilinçli olarak uyduruyor diyelim. Fakat hayır, Muhammed'in buna gücü yetmez ki, o halde onun cinlerden bilgi alan bir şair olduğunu söyleyelim. İyi de onun şiirle uzaktan yakından ilgisi olmadığını herkes biliyor. İyisi mi şöyle diyelim, madem peygamber olduğunu iddia ediyor, öyleyse bize önceki ümmetlere gönderilen türden bir mucize gösterse ya dediler. Yani söylüyorlar, vazgeçiyorlar. Söylüyorlar, vazgeçiyorlar. Hatta bunu deklare ediyorlar. Ama kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah'ım onların her şeyini duyuyor, görüyor, biliyor ve size bunu nedir? İfşa ediyor. Oysa ki onlardan önce helak ettiğimiz hiçbir toplum bu tür bir mucizeye inanmamış idi. Onlara göstermiştik. Onlarda ne yapılmıştır? Mucize gösterilmesine rağmen Maide'de olduğu gibi, deve olayında olduğu gibi, yani bütün mucizeler kendilerine geliyor Kabul etmiyorlar ama helak oluyorlar. Şimdi aynen onların izinden giden bu zalim insanlar mı senin getireceğin mucizelere inanacak? Ey Muhammed, hitap dönüyor Allah Resulüne 7. ayetimizde. Biz senden önce de kendilerini vahiyle desteklediğimiz, senin gibi yiyip içen ve çarşı pazarda dolaşan ölümlü adamlardan başkasını peygamber olarak göndermedik. Yani önceki gönderdiğimiz peygamberlerde aynen senin gibiydi. Senin vasıflarında olan bir insan idi. Zira onlar bütün hal ve hareketleriyle müminlere önder ve örnek olacaklardı. Ey insanlar! Eğer bu gerçeği bilmiyor iseniz zikir ehline sorun. Yani Allah'ın dinini, gönderdiği peygamberleri ve kitapları, özellikle de bu Kur'an'ı iyi bilen dürüst ve güvenilir insanlara, yani zikir ehline sorun. Onlar da şahitlik edeceklerdir. Ki 8. ayetimizde biz peygamberleri yiyip içmeyen olağanüstü varlıklar olarak yaratmadık. Onlar melek değildi ve onlar ebedi yaşayacak ölümsüz birer varlık da değillerdi. Sizin gibi fani birer insan olarak ümmetlerine uyarmış ve Allah yolunda her türlü baskı ve eziyeti sabırla göğüs germişlerdi. Hani aynı şey ne yapılıyor? Allah Resulü İsa ve Miraç olayındaki olayda olduğu gibi hemen ilk işleri Hazreti Ebu Bekir. Çeviriyorlar ve diyorlar ki bak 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 senin adamın ne diyor? Yani muhtemet bir adam çünkü Ebu Bekir. Onlar indinde. Zengin, soylu, etrafı var vesaire. Ve müdarasız birisi, eyvallahı olmayan birisi onların nezdinde. Kim dedi diyor o. O dediyse doğrudur diyor yani. Ondan dolayı Ebu Bekir Sıddık olan birisi, zikir ehli olan birisi, eğilip büyülmeyen birisi, menfaati için farklı farklı yönlerde olmayan birisi olarak tarif ediliyor gibi. Evet. Ve 9. ayetimizde en sonunda kendilerine verdiğimiz sözü gerçekleştirdik. Onları ve dilediğimiz kimseleri yani müminleri kurtardık. Allah'a karşı gelerek azgınlık edenleri ise korkunç bir azap ile helak ettik. Eğer mucize isteğinizde gerçekten samimi iseniz dinleyin diyor 10. ayetten itibaren. Andolsun ki size uyarı ve ibretlerini, yani insan benliğini eğitip mükemmel bir toplum oluşturabilmek için ihtiyaç duyduğunuz her türlü hikmet, öğüt, uyarı ve ibretlerini ve sizi insanlığın önderi makamına getirerek dünyada da ahirette de mutluluk ve kurtuluşa ulaştıracak güç ve imkanlar içerisinde barındıran ve size dillere destan olacak şan, şeref, itibar ve yücelik kazandıracak olan muhteşem bir kitap indirdik.
Hala aklınızı kullanmayacak mısınız? Ki şimdi önünüzde iki seçenek var. Ya Kur'an'a sımsıkı sarılır, kurtuluşa erersiniz ya da inkar eder ve bunun cezasını çekersiniz. Ki 11 ile 15. ayetimizde, yani bundan daha büyük bir mucize mi istiyorsunuz Kur'an'dan demek istiyor Allahü Teala. Ki sizden önceki çağlarda halkı zulüm ve haksızlık yapan nice şehirleri yerle bir ettik ve onlardan sonra başka toplumlar meydana getirdik. Helaki hak eden toplumlar azabımızın tepelerine bineceğini sezdikleri anda derhal orayı terk edip kaçmaya çalışıyorlar idi. Fakat nereye yönelseler karşılarına azap melekleri dikiliyor. Kaçarınız yok. Yani peygamber oğluyum diye güvenme. Dağa çıkarım, dağa da çıkar o sel. Senin kurtarırın ve kaçarın yok. Bunu bilesin. Hayır, kaçmayın. Şımarıp azgınlaştığınız o servet ve saltanata ve hiç ölmeyecekmiş gibi dayayıp döşediğiniz lüks evlerinize, villalarınıza, saraylarınıza dönün bakalım. Çünkü yaptıklarınızdan sorguya çekileceksiniz. Artık kurtulamayacaklarını anlayınca vay başımıza gelenlere, doğrusu biz gerçekten de zalim kimselerdik diye feryat ediyorlar idi. Ve hepsini kökünden biçip yok edinceye kadar bu feryatları sürüp gider idi. Öyle ya, öyle ya. 16 ile 18. ayetlerimiz arasında biz yeri ve bu ikisinin arasındakileri hikmet ve adaletten yoksun, anlamsız bir oyun ve eğlence olsun diye yaratmadık ki. Yani gelişi güzel, laf olsun diye tabiri caizse yaratmadık ki. Şayet bir eğlence edinmek isteseydik bunu herhalde kendi katımızdan edinirdik. Fakat böyle bir şey yapmayız ki tam tersine, yani biz varlık aleminde başıboşluğa, başıbozukluğa, adaletsizliğe, ölçüsüzlüğe yer vermeyiz. Zulüm ve haksızlıkları eğlence gibi izlemeyiz. Tam tersine biz hakkı, yani mutlak değişmez doğruluk ve gerçeklik demek olan hakkı batılın, yani kötülük, çirkinlik ve eğrilik temeline dayanan batılın tepesine çarparız da onu paramparça eder ve böylece batıl yok olup gider. Hak geldi, batıl zail oldu diyor ya İsra suresinde de. Aynen onun gibi onun tepesine çarpar, ne yaparız? Batılı yok edip gideriz. O halde ey inkarcılar, Allah'a yakıştırdığınız uygunsuz niteliklerden dolayı vay halinize.
Ve 19 ile 21. ayetlerde ise göklerde ve yerde olan herkes onun aciz birer kuludur. Kul neydi? İtaatini, sevgisini, ummasını, korkmasını, duasını, adak ve kurbanını eğer Allah'ın emir, yasak ve değer ölçülerine tahsis ediyor ise o nedir? Allah'ın kuludur. Eğer tahsis etmiyorsa risk başlıyor. Dolayısıyla onun katında bulunan ve müşrikler tarafından ilahlaştırılan melekler ona kulluk etmekten asla kibre kapılmazlar. Yani Lat, Menat, Uzza gibi sahte melek olarak, dişi melek olarak atfettikleri ve tapındıkları varlıklar dahi ne yaparlar? Allah'a yönelir, ona kul olurlar. Ve ona ibadette en ufak bir kusur işlemez ve hiçbir zamanda bundan bıkıp yorulmazlar. Gece gündüz bir an bile ara vermeden tesbih ederler. Nasıl? Onun sınırsız yüceliğini tüm evrene ilan etmek suretiyle tesbih ederler. Fakat bu nankörler ona kulluk etmeyi gururlarına yediremiyor. Yani kendilerinin sahte ilahlaştırdıkları unsurlar hiç bu işten geri durmuyor. Onlar ise bunu gururuna yediremiyor. Yoksa onlar yeryüzünde canlılara hayat bahşeden ve kıyamet günü insanları yeniden diriltip hesaba çekebilen ilahlar mı edindiler? Halbuki 22 ile 23. ayetimizde göklerde ve yerde Allah'tan başka tanrılar olsaydı, sahte ilahlar olsaydı, aralarındaki çekişmeden dolayı her iki alemde yıkılıp gider ve kainattaki bu harika düzen görülmezdi. Yani onlar birbirleriyle çatışırdı o sahte ilahlar. Oysa gördüğünüz gibi gökler ve yerler dimdik ayakta durmaktadır. Demek ki mutlak hükümranlık sahibi olan Allah, müşriklerin bu iddialarından tamamen uzaktır, yücedir. O yaptıklarından dolayı kimseye hesap vermez. Fakat onun dışındaki tüm varlıklar yaptıklarından dolayı kime karşı sorumludur? Allah'a karşı sorumludur. Fakat 24. ayetimizde ondan başka tanrılar, sahte ilahlar ediniyorlar. Kim? Müşrikler. O müşrikler uydurdukları sahte ilahları ve batıl ideolojileri terk edip Rab ve ilah olarak bir tek Allah inancını benimsedikleri takdirde onun gönderdiği kitaba göre hayatı yeni baştan kurmak zorunda kalacaklarını, böylece vahye dayalı bir toplumsal sistemde diledikleri gibi yaşayamayacaklarını çok iyi bildiklerinden dolayı, yani hayatlarına müdahale edeceğinden dolayı, faizli, içkili, zinalı, yalanlı bir sistem ve mekanizmaya dur diyeceğinden dolayı, La ilahe demek suretiyle Allah'tan gayrı ilahlaşan bütün unsurları lalamak zorunda kalacakları, itaat, sevgi, umma, korkma, dua, adak ve kurban gibi hususları Allah'a tahsis etmek zorunda kalacaklarından dolayı ne yapıyorlar? Tabi olmuyorlar. Ki onlara de ki, eğer iddianızda samimiyseniz, bunun ilahi kitaplara uygun olduğunu ispatlamak üzere delilinizi getirin. Ki işte bu tevhid inancı hem benimle birlikte olan Müslümanların hem de benden önceki peygamberlerin insanlık tarihi boyunca gündeme getirdiği ilahi öğretidir. Nahl suresi 36. Biz her kavme Allah'a ibadet edin, tağuta kulluktan kaçının diye tebliğ eden elçiler gönderdik. Tağut neydi? Allah'ın koymuş olduğu emir, yasak, hüküm ve değer ölçüsüne mukabil emir, yasak, hüküm ve değer ölçüsü koyan her varlık, insanın kendi öz nefsi dahi olsa. İşte buna önce lağlıyoruz. Bu sahte ilahlaşan tağutu lağlıyoruz, inkar ediyor. Ondan sonra illa Allah diyerek itaatimizi, sevgimizi, ummamızı, korkmamızı, duamızı, adak ve kurbanımızı Allah'ın emir, yasak, hüküm ve değer ölçülerine göre tahsis etmek suretiyle illa Allah diyorduk ya. Bütün peygamberlerin Hazreti Adem'den son peygamber Resul sallallahu aleyhi ve selleme kadar hepsinin ortak tebliği bu. Ama ne var ki onların çoğu hakikat bilgisinden yoksundurlar. Ki bu yüzden de ön yargılarının kurbanı oluyorlar. Yani ön yargında bulundukları için onun kurbanı oluyor ve alışa geldikleri kültür ve anlayışa uymadığı için aslında aklı başında hiç kimsenin ilgisiz kalamayacağı bu inanç sistemine karşı umursamaz bir tutum ve tavır takınıyorlar. Halbuki 25 ile 26. ayetimizde biz senden önce gönderdiğimiz bütün peygamberlere benden başka ilah yoktur. Öyleyse yalnızca bana kulluk edin diye vahyetmiştik. Yani tevhid akidesinin benden başka ilah yoktur. Ne demek? La ilahe, yalnızca bana kulluk edin de illa Allah düsturunun anlatımıyla vahyetmiştik. Fakat o peygamberlerin bugünkü izleyicileri bakın bu hakikatten ne denli uzaklaşmışlar. Yani 26. ayetimizde Rahman kendisine bir çocuk edindi dediler.
Ki bütün sapık inanç ve ideolojiler Allah'ın herhangi bir konuda yetersiz, aciz, muhtaç ve zayıf olduğu varsayımında yola çıkarlar ki, nitekim Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'ı Allah'ın oğlu kabul ederken müşrikler de melekleri Allah'ın kızları sayarak Rahman kendisine bir çocuk edindi dediler. Haşa! Çocuk edinmek bir acizliktir. O ise her türlü acziyetten, noksanlıktan uzaktır, yücedir. Onların Allah'ın oğlu olduğunu iddia ettikleri kimseler gerçekte Allah tarafından ikrama layık görülen seçkin ve değerli kullardır. Öyle ki 27 ve 29. ayetlerimiz arasında onlar Allah'ın hükmüne aykırı bir söz söylemezler. Ve yalnızca onun emrine göre hareket ederler. Ki Allah onların geçmişte ve gelecekte gördükleri ve göremedikleri, bildikleri ve bilemedikleri, açıkladıkları ve gizledikleri ez cümle kısacası, önlerindeki ve arkalarındaki her şeyi tam olarak bilmektedir. Fakat onların bilgisi çok sınırlıdır. Bu yüzden Allah izin vermedikçe ve onun zaten hoşnut olduğu kimselerden başkasına da şefaat edemezler. Yani azabı hak eden kimseleri kayırıp cehennemden kurtarmak için Allah katında aracılık edemezler. Çünkü onlar onun heybetinden tir tir titrerler. Onlardan her kim ben de Allah'tan başka bir tanrıyım, sahte ilahım diyecek olur ise onu cehennemle cezalandırırız. İşte biz onların tanrı veya tanrının oğlu olduğunu iddia eden zalimleri böyle cezalandıracağız diyor ve akabinde yine bununla ilgili müşahhas örnekler sunmaya başlayarak inkarcılara hitap etmek suretiyle Allahü Teala Allah'ın varlığını ve birliğini, kudretini izah eden ayetlerle gelecek dersimize devam edeceğimizi beyan ediyor. Bugünkü dersimizi hitama erdiriyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.